Bu dert herkesin başında var. Bak. Kapı örtüyorum, örtülmüyor. Sonra böyle gidiyor mesela. Bunun basit bir çözümü var. Hatta bakın, örtülmekten kapı kolu bile açılmış. Şimdi mucize bir çözüm bulacağız. Bak. Yapacağınız tek şey WD-40. Tek sıkın. Tamam. Şimdi mucizeye tacip olacaksınız. Bakın, görüyor musunuz? Nasıl kendi kendine gidiyor. Şimdi bir de bu kapıya sıkalım. Tamam, bu kadar. Heh. Görüyor musun ne kadar sakinleşti. Yani herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Bakın, yıpranmış böyle şeyden. İşte çözüm bu kadar.